1996-97 sezonunun artık final haftaları oynanıyor. Galatasaray İnönü Stadı'nda İstanbulspor karşısında 2-0 öne geçmesine rağmen maç 2-2'ye geliyor. Herkes hakem Vahap Beyaz'dan bitiş düdüğünü beklerken maç uzamaya devam ediyor. Ve 93. dakikada rakip ceza sahası içinde Engin'in müdahalesi olmadan kendini yere atan Arif'in o pozisyonuna penaltı çalıyor.
Özellikle Beşiktaşlı taraftarların söylemiş olduğu Ahmet Çakar, Vahap Beyaz bestesi için hala televizyonunuz açık olduğu bir Beşiktaş karşılaşması izlediğinizde neler düşünüyorsunuz?
Evet. Utanıyorum.
Neler kafanızdan neler geçiyor?
Üzülüyorum. Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Hak etmediğim için üzülüyorum. Ancak Beşiktaş taraftarı da bunu niye söylüyor, söylememesi gerekir diye de haksız bir istekte bulunamam.
Evet.
Haklılar.
Bravo hocam.
Vermiş olduğum o karar sonrası Beşiktaş şampiyon olacaktı, Galatasaray şampiyon olacaktı.
Hocam var ya.
Malatyasporlu futbolculara Galatasaray yönetimi araba veya para göndermiş miydi? İşte o gün Malatyaspor formasını giyen sağ bek Eren'in akıllara durgunluk veren açıklamaları.
Yendik, parayı aldık kardeşim.
Ne aldınız?
Yendik biz.
Hı.
Teşekkür verdiler bize.
Verdiler değil mi?
Verdiler.
Kim verdi peki abi size?
O kadar karışma bilmiyorum o kadar.
O kadarı karıştırma diyorsun.
Ha. Teşekkür herkes aldı Burak ya. Almayan var mı ya?
Sen sağ bek mi oynadın o maçta?
Ha, kim vardı başka?
He.
Ha, Ünal vardı, Ünal da aldı. Yeni takımı yaptı.
Ünal da aldın para.
Ünal da vardı tabii.
He.
Ünal da özel olsun.
Ne yaptı?
Ünal da vardı takımda. Büyük Metin vardı. O şey yaptı, ben bir şey bilmiyorum.
Büyük Metin mi ayarladı?
Ha.
He.
Para geldi ama nasıl geldi bilmiyorum ben Burak.
Eren'den sonra o gün Malatyaspor formasını giymeyen ancak olayları dün gibi hatırlayan sol bek Şeyhmuz'la konuşuyoruz. Şeyhmuz'un sözleri de tarihe tam anlamıyla ışık tutuyor.
Teşvik primi zamanında alındı, biz aldık biz.
Hangi, nerede aldınız mesela?
İşte o Beşiktaş'ı yendiğimiz maçtı mesela.
Aldınız mı o maçta?
Tabii Beşiktaş'ı yenmemiz için Galatasaray'dan bize 2,5 milyon adam başı prim gelmişti.
2,5 milyon yani Türk lirası.
Tabii tabii.
He, o zamanki parayla 2,5 milyon.
İşte Şahin parası, Doğan parasıydı yani. Malatyaspor'da bak kadroda olmayanlara dahi biz bize gelen primden mesela ne kesildi? Adam başı diyelim ki 2,5 milyon mu?
He.
O 50 bin lira veya 30 bin lira o esnada kesildi.
Kimden kesildi?
Oynamayan, kadroya giremeyen arkadaşlara, oradaki personellere dağıttık biz yani.
Peki bu parayı mesela size biri yolladı herhalde değil mi? Kendiniz gidip bir yerden almadınız.
Vallahi Kim olduğunu yani biz bilmiyoruz.
He.
Bize dendi ki işte para emin yerde, çıkıp geldiğiniz vakit bu parayı alacaksınız.
O takımda kim oynuyordu mesela senin o zamanki takımda?
Benim zamanımda işte Yaşar abi kalede, Eren abi, Zeynel abi, Zeynel, Ceyhun abi, Levent abi, Oktay abi, Bünyamin.
He. He. Ha, Bünyamin. Bünyamin. Bunların hepsi aldı parayı diyorsun.
Tabii tabii.
Beraber aranızda Büyük Metin.
Metin Yıldız, Malatyaspor'un futbolcusu, Galatasaray'dan geldi. Tabii ki Galatasaray'da 14 sene şampiyon olamamış. 3 milyona bir araba alıyordun yani. Nasip olmadı yani, kaza yaptım, 2 milyonunu arabaya şeyde harcadım zaten, masrafa.
Ancak ne ilginçtir ki Beşiktaş'ı mağlup eden golü Ankara güçlü bir futbolcu değil, maçın hakemi Ahmet Akçay atmıştır.
Kale alanı içinde Kemal Yıldırım dışarıda durmuş. Orta ceza alanına Kemal Yıldırım. Mustafa. Boşta kalan top, üstüne vuruşu, top ağlarda. Top ağlarda, çok enteresan bir vuruş.
Erol abicim nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen de iyisin inşallah.
İyi. Gazeteci Mustafa ben abicim, nasılsın?
Alo. Ha, Mustafa.
Geçen konuştuk ya abi telefonda.
Ha, evet tamam.
Ne yaptık?
İyi Mustafa'cığım.
Bir kere daha konuşmuştuk.
Evet buyur.
Erol abi şimdi gündemdesin. Bu Denizli Spor maçıyla ilgili birkaç soru soracağım. O zaman ne olmuş abi bu Beşiktaş maçında?
Evet. Şeyde İstanbul'daydı o. Ali Sami Yen'de.
Ne oldu abi yani?
1-1 bitti. 1-1 bitti.
Senin frikik golün var.
1-0 öndeydi. Sonra bir frikik oldu. İşte 87. dakikada. Ondan sonra frikik bizim Mahmut geldi dokundu. Ben vurdum. Çok güzel yere gitti. 1-1 bitti yani.
Saha içinde neler yaşandı mesela? Beşiktaşlı futbolcular şampiyon olacak mısınız? Niye sıkıyorsunuz falan dedikleri oldu mu size?
Ya saha içinde o anda bir hafif bir itişme mitişme oldu da öyle yani şey olmadı fazla. Tabii seyirci son dakika şey olduğu için biraz taşkınlık yaptılar tabii. Otobüsün camları mamları gitti ama ondan sonra zaten orada dedem
Yani size söylemediler mi saha içinde şampiyon mu olacaksınız? Niye bu kadar sıkıyorsunuz diye?
ya bazıları söyledi. Bazıları da haklı diyor adamlar diyor. Ya zaten Türkiye'de bak şimdi o büyük takımlar herkes parasını alıyor. Büyük paraları oynuyor. Öbürkü takımlar küçük paraları oynuyor. Şimdi böyle bir sezon sonu olduğu için tabii herkes şey gibi bakıyor yani profesyonel futbolcu o zaman Anadolu takımları böyle bir teşvik gelsin diye bekliyor.
Gelmiş miydi abi maça teşvik?
Ya geldi tabii, gelmez olur.
Ya teşviksiz o zaman mı?
Ya.
Tahmin ediyorum işte dörder mi beşer mi bin lira mı ne para almıştık o zamanlar yani.
Milyon mu? Milyon.
Abi o ama evet, bin lira mı milyon mu ne o yani?
Milyondur abi ya, 87 yılı ya.
Tabii tabii milyondur o zaman. Ama o da şey olarak yani tabii adamlar hemen bize teşvik var demedi.
Nasıl oldu abi olay?
Denizli bir iş adamı olarak geldi.
He.
Denizli iş adamı olarak ya Galatasaraylı işte teşvik veriyor size yani para gidip de öyle bir şey de kimse hiçbir kulüpte demez ki bu böyle olur.
Kimdi o abi?
Bir adam iş adamı denir, anladın mı? O iş adamı da belli bir iş adamıdır yani ya Denizli'dir. Mesela burada Düzceli bile olsa Düzceli bir iş adamı olarak prim verir. Dışarıdan bu para geldi diye söylenmez.
Hı hı. Ama siz biliyordunuz değil mi Galatasaray'dan geldiğini?
Ya o tabii biliyor, bilmez olur mu? Herkes biliyordu zaten.
Maçtan önce mesela kampta falan ne konuşması oldu?
Ama o biz o aralarda da iyi gidiyorduk tabii. Şeyde, takım olarak da iyi gidiyorduk. O sene.
Mesela maça çıkmadan önce aranızda konuştunuz mu? Bakın arkadaşlar Galatasaray'dan teşvik primi geldi. 2 hafta sonra lig bitiyor. Tatile çıkacağız. Bu maçı alalım beraber bitirelim.
Tabii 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 konuşulur onlar.
Bu tatil paramız. He? Diye konuştunuz mu?
Tabii tabii. Tabii tatil parası olarak konuşulur tabii. Yani konuşulur yani. Denizli iş adamı olarak.
Maçtan sonra hemen dağıttılar mı parayı?
Zaten para geldi zaten. Hemen daha şey para olarak geldi, dağıtıldı.
Soyunma odasına geldi maçtan önce.
Tabii tabii soyunma odasına.
Vay vay be. Hoca kimdi abi?
Gelin. Nihat Atacan mı?
Hiçbir şey demedi mi hoca ya ne bu parası falan diye?
Ya demez, kulüp primi zaten. Adam da hoca da zaten şey olarak.
O da aldı mı parayı? Nihat Atacan da aldı mı parayı?
Tabii tabii tabii. Tabii herkese dağıtıldı o para. Geldi. Kaç kişiyiz bu kişi. Kaç kişiye bölündü? Herkese eşit şekilde bölündü.
Sana savcı sorsa teşvik primi aldık diye itiraf etmez misin?
Ya aldık ama kulüp primi dediler bize derim. Diyemez miyim? Teşvik primi demezsin. Ne kulüp primi dersin?
Vicdanen rahat mı diye sorarsa.
Ha, ya işte.
Vicdan azabı çekiyor mu Erol abi?
Biz o zaman. Yok ya, neden çekeceğiz Allah Allah. Profesyonel. Ya profesyonellik para demek. O da kazanmak demek. Kazanmak için oynuyorsun. Bakın
Sinan abiyle konuştum da ben. Sinan abi de diyor ki Dedeman otelinde kaldı onlar diyor. Onların otelin parasını da diyor Ergün Gürsoy karşıladı diyor o zaman diyor.
<laughs> o zaman biliyorsa televizyonda neden söylemiyor?
O zaman soyunma odasına 100 milyon mu geldi nakit?
Evet evet. Vallahi o zaman 50 mi geldi? Bilmiyorum. Yani o zaman dağıttık yani. Unuttuk bile ben onu.
Hı hı.
50 100 he.
Yani tatili yaptın yani rahat parada.
Ya 100 tahmin ediyorum 100 geldi. 50 de kulüp aldı galiba o zamanlar.
50 kulüp aldı, 50 de size dağıttı.
Ha, futbolculara dağıtıldı.
Mesela şimdi <laughs> öbür tarafta soyunma odasında onlar ağlıyor, şampiyonluğu verdi. Siz para sayıyorsunuz. Nasıl bir duygu ya?
Ya para zaten hemen soyunma odasında değil de alacağım şeye bakıyorsun paraya. Parayla ne yapacaksın, ne edeceksin, eğleneceksin mi? Tatile mi gideceksin?